Heyecan, gerginlik, kalp krizi geçirme riski. Futbolda seyirci olmak gerçekten çok zor. Her anlamda. Su içerken yapılması gereken bazı şeyler vardır ve bu sağlığınız için çok önemlidir. Tabii kedi değilseniz. Kediler için böyle kurallar belli ki yok. Zaten olsa da uygulamazlar.
来来来来来， <laughs> 到家了。
Herkes sevildiği yere gider. Bu tüm canlılarda böyledir. Bu inek balığı için de geçerli işte.
你的手过来了啊！你在说什么？你想我啦？走吧走吧，给你放生了，回家吧，回家吧。哎呦呦，又来了又来了！ <laughs> 他不走，你看又上到手上来了，到我手上就停下来了，是不是好可爱？ <laughs>
Evlatları söz konusu olduğunda anneye yüklenen gücün büyüklüğünü bu videoda görebilirsiniz.
Kill the bird yourself, because he's not
Yeah. Yeah, he's not gonna make it. No.
Hiç beklemediğiniz anda hayatınıza girenler ve size artçı olanlar olabilir. Tabii bu hep beklediğiniz kişi olmaz ama olsun. Bunu da bir değerlendirmek lazım. Suda kendi yansımasını gören köpeğin görüntüyü tanıma refleksleri. Biz de sabahları aynaya baktığımızda yaşıyoruz bunu. Ne yaptığın, nereye gittiğin ve nerede duracağın önemlidir. Gücünü kontrol etmeyi bilmelisin.
เดี๋ยวอุ้ยปลาจี๊บ
Balık avı sevdalıları bilir ki göle olta attığında her zaman istediğin şey gelmez. Buna kendini hazırlamalısın.
เอ้า
ควาย
ไอ้เหี้ย
ควายควายดำน้ำมึงติดทำไม
ไอ้เหี้ย เหมือนเหมือนไอี้ โดเลยไอ้สัตว์
เห ย